Herkese tekrar merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Gübre fabrikaları ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız yine. Bir günlük takaslarını ve haftalık takaslarını yeniden bir inceleyeceğiz. Şirketimizin yirmi Ocak'ta kredili işlem yasağı sona erecek. Hacminde artma bekleyeceğiz. Şirket hissesinde hatırlarsanız dün bu çubukları çizmiştik. Yeniden bir düzenleme yapmak zorunda kalmıştık. Eski çubuklar artık bize bir verim, bir öngörü veremiyordu. Ve e, buradan bir tepki gelebilir diye hayal etmiştik bugün için. Bugün e, beklediğimiz gibi hareket geldi ama yetmiş bir bölgesini geçmeye yetmedi. Kredili birazcık da herhalde nakit sorunu diyebiliriz ya da çok fazla yatırımcı çekmemek adına. Şimdi e, hissemizin e, seansın sonuna doğru piyasalarda birazcık bizim piyasamıza, daha doğrusu dış piyasada herhangi bir şey yok. Çünkü şu saatlerde bakalım herhangi bir şey var mı? Hayır, dışarısı hala süt liman. Gördüğünüz gibi e, piyasamızda birazcık kar satışı gelmiş görünüyor piyasamıza ama çok önemli değil. Yeniden toparlanacaktır. E, hissemizde ise önümüzdeki yarından itibaren bu bölgenin yine önemini çok e, hissetmeye devam edeceğiz. Hani e, en azından piyasa pozitif kalabilseydi bu tahminimce hisse yetmiş bölgesinin üzerinde kapanış gerçekleştirecekti. Ama e, satıcı miktarı artınca muhtemelen tedirginlikle gelen satışları karşılamamak için hisseyi tekrar bulunduğu konumun gerisine çekmek zorunda kaldılar gibi görünüyor. Ama önemli olan bu bölgenin altında, yani altmış yedi bölgesinin altında kapanış gerçekleştirmemesi hisse için yine olumlu. Çünkü kanal bizim burası kırılırsa artık altmış iki, e, altmış üç bölgesini bekliyor olmamız gerekir teknik olarak. Hissede şöyle takaslarını tekrar bir gözden geçirirsek günlüklerde gördüğünüz gibi bu iki gün öncesine ait bir takas. Emeklilik fonunun sınırlı bir alımı olmuş. Şöyle bu günlük olarak dediğim gibi iki gün öncesine ait. Şöyle e, haftalık olarak bakarsak size dünkü analizde de göstermiştim. İlk beş kurumun bir hafta içinde, yani ilk beş kurum kimi kastediyorum? Ziraat, Ak, İş, Garanti ve Yapı Kredi en büyük hakim beş ortaktan e, bu aracı kurumlarımız. Ve ellerindeki lot miktarlarında gördüğünüz gibi haftalıkta son iki gün hariç neredeyse on üç bin lot kadar arttılar bile. Herhangi bir satış gerçekleştirmemişler. Ama şöyle ilk on kuruma baktığımız zaman iki yüz on beş gibi sınırlı bir lot satışının olduğunu görmekteyiz. Artık birazcık sığlaşmaya başladı diyebiliriz hissemiz. Şöyle genel itibariyle haftalık olarak bakarsak iş e, hatırlarsanız birçok kurumun satışını karşılamıştı. E, birazcık o da elindeki miktarın e, çıkarttığını görüyoruz son hafta içinde. Akın, e, Citibank'ın, e, Q N B'nin, Vakıf ve H S B C'nin sınırlı alımları var. Ak Yatırım gördüğünüz gibi en iyi ikinci toplayıcı. Citibank'ın da e, trade'e devam ettiğini görüyoruz. Girip çıkıyor sürekli. O yüzden bu alışına pek güvenmiyorum açıkçası şimdilik.
Ama e, güvendiğimiz bir şey var şu anda. Şu an şu altmış yedi bölgesine birazcık güveniyoruz artık. Bu bölgenin altına e, işlem fazla uzun sürerse muhtemelen kırıldı olarak bakacağız. Yani e, hissede kısa vadede grafik analizi bizim bu işte pek başarılı oldu diyemeyeceğiz kısacası. Ama bugün bir ışık yandı. Biz buradan bir tepki bekliyorduk. O tepki geldi. Yani ben tekniğe çok da e, uymaya çalışıyorum havası var hissede. Ama bizim için önemli olan yirmisinden sonra, ayın yirmisinden sonra hareketlerin birazcık daha acaba agresifleşebileceği. Çünkü yatırımcılar ayın yirmisinin e, ertesi gününde e, piyasala bu hisse için birazcık daha pozitif olacaklar. Daha iştahlı olacaklar. Bakalım tahta sahibinin bunu kullanacak mı? Önümüzde ilk direnç noktası olan yetmiş yedi bölgesine kadar hızlan, uzanmak isteyebilir hissemiz. Önüm, önümüzdeki e, hafif direnç olarak bahsedebileceğimiz yetmiş beş bölgesi var. Orası açıldıktan sonra da yetmiş sekiz bölgesine doğru uzanmak isteyebilir hissemiz önümüzdeki haftalarda. Bakalım takibini yapıyor olacağız ama dediğim gibi şu anda altmış yedi bölgesi önemli. Bu bölgenin altında kapanış ya da dört saatlik işlem, en az dört saatlik işlem gün içinde bu hissenin altmış üç bölgesine çekilmesine zemin hazırlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.